Türk Hükümdarlık Sanatı, Erkan Göksu, Kronik Kitap. Türk tarihçilerinin başvurduğu en önemli metinlerin başında gelen Kutadgu Bilig, yalnız edebi özellikleriyle değil içerdiği konuları itibarıyla da oldukça önemli bir eserdir. Türkçenin barındırdığı dil zenginliğini sunmasıyla her okuru hayran bırakan Kutadgu Bilig, Türk kültür ve medeniyetini, devlet ve idare felsefesini, toplumsal ve ekonomik yaşamını, dini ve tecrübi hayatını en derin ve hassas yönleriyle sunmaktadır. Daha önce yayın evimiz tarafından neşredilen Kutadgu Bilig'e göre Türk Savaş Sanatı adlı çalışmasıyla kadim Türk düşüncesindeki savaş prensiplerini Kutadgu Bilig ışığında göstermiş olan Erkan Göksu, bu kez yine aynı kaynaktan beslenerek Türklerin hükümdarlık anlayışını ve prensiplerini ortaya döküyor. Eserde tıpkı savaş bahsinde olduğu gibi Türklerin hükümdarlığı da bir sanat olarak kabul ettikleri ve hakimiyeti bu şekilde icra ettikleri ortaya çıkıyor. Türk kültürünün mazisi, hali ve istikbali hakkındaki yorumların izahından sonra mutluluk veren bilgi mi yoksa devleti idare etme ya da hükümdarlık bilgisi mi sorusunu gündeme taşıyor. Kutadgu Bilig'e göre Türk hükümdarlık sanatı Göksu'nun kaleminden Türklerin hangi vazgeçilmez esaslar doğrultusunda hükmettiklerini gözler önüne seren bir başucu eseri.